Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Brookhaven bebeğine bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Brookhaven bebeğine bakacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü lan ya abi ya saatte bir bebeğe bakacağız arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutma. O zaman hemen şuradan bebeğimizi çıkartalım. Kız istiyorum. Kız alalım. Bir iki tane besliyormuşum. Hayır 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 hayır. O zaman arkadaşlar geçelim arkadaşlar. Lütfen bir tane like atar mısın? Öptüm. Şimdi bir evden başlayacağız. İlk önce bakalım yok. Güzel aile saadeti bir ev bulalım. Evet. Yeni geleni seçeceğim arkadaşlar. Onu şöyle güzel kızıma şöyle bak bu örtüsünden bir renk yapacağım. Annesinin gülü. Oo, mükemmel oldu bebeğim. Şimdi normal bir hikaye gibi başlatacağım arkadaşlar. Şimdi bizim ilk önce şuradan bebek yeri. Oo. Bunu kapatalım. Şuradan alalım. Tamam. Hadi odamıza geçelim. <gasps> Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Oha dur. Bekle. Gel kız orospu. Aa. Şuradan alayım. Ya çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakar mısınız abi? Mükemmel. Hadi başlayalım. Oy piş. <laughs> Oy piş. Of canım kızım ya. Ne kadar da uslu uslu yatıyor. Şimdi diğer çocuklar olsun. Allah belanı açılsana. Ay kilitliymiş lan. Şimdi diğer çocuklar olsaydı ağlar zırlardı. Benim akıllı çocuğum. Akıllı çocuğum benim. Tabi annesine çekmiş. Annesi gibi akıllı yani. Her şeyi anneye besler. Bakayım dolabına süt kalmış mı anacığım. Evet arkadaşlar var. Na u na u. Hangisini nasıl içireceğim ben? Gel. Gelsene maymun. Heh. Al yavrum al. Bak. Annen senin için otursun bak. Dur.
Hadi piş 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 piş. Doydun mu? Bak midesi küçük çocuğun. Hadi gel gidelim. Seninle bir güzel parkta oynayalım. Ya çünkü sen benim çocuğumsun. Buradan aile saadeti arabamız. Hadi gidelim. Na una un. Arkadaşlar. Dur o zaman şunu kaldırayım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Biraz kızımı çamlıktan götüreceğim. <laughs> Evet. Onunla güzel bir parkta oynarken bir foto da çekiliriz. Anne kız. Değil mi agugucuk? Anne gugucuk. Allah bela. Çarpmadık çarpmadık. Bir şey olmadı. Sapasağlam daha. Allah Allah. Araba sürmeyi de unuttum ya. Evet kuzum. Geliyoruz. Gidiyoruz kuzucuğum. Hoppa. Gel annesinin gülü. Ha, annesinin gülü. Hoppa. Hadi gel bak birlikte kayalım. Seni şöyle dur. Şöyle tuttum ki ağzına su koymasın anneciğim. Hoppa. Çok güzel değil mi annem? Değil mi yavrum? Değil mi kuzum kuzum kuzum? Büyüsün de ölmesin annesi. Gıcır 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 olsun annesi. Gel bak burada da zıplayalım. Anam babam düştük. Hoppa. Hoppa. Oh. Luk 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 luk. Yeter bence şimdi üşürsün. Gel arabamıza geri dönelim. Bu ne lan? What? Ha, çok tatlı olmuş. Ben kat Allah. Ha. Çok iyi yapmışlar bu arada o işaret katmaları. Şimdi anneciğim yemek yemeye gideceğiz. Sen süt içeceksin. Ben hamburger yiyeceğim. Evet karşı taraftaydı. Güzel özel restoran var. 1 trilyon arkadaşlar. 1 trilyon aldım. Oranın sahibi benim arkadaşlar. Elektronik bir yerdir. Mükemmel. Ya annem ya. Araba çıkılıyordur ha aslında. Allah belanı.
Ya hayır. Çıksam çıkarım aslında ama. Dur. Ya hak. Allah Allah. Gel annem gel. Lan. Heh. Gel annesinin oğlu. Bak görüyor musun manzara şık. Sen nereye oturacaksın? Uf. İlk önce ben zıkkımdan da kattım say. Alayım. Katayım bir güzel. <coughs> Afiyet bal şeker olsun anacığım. Araba burada. Bin lan. Şuradan şöyle. Evet. Hadi gel binelim. Binsene. Yolacağım ha. Gel hadi. Şimdi seninle dondurma yiyelim mi? Olur aşkım, yiyelim. Bak senin için annen arabayı dükkanda su koyuyor. Görüyor musun annen? He? Annen sırf senin karnın doysun, senin karnın beslensin diye katıyor anneciğim. Al. Her yer bizim ya abi. Her yer bizim. Al sok kafanı ye. Heh. Sok ye, sok ye. Hı. Ye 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 ye. Kız utanma ye. Heh. Kaşık gibi kafam var zaten. Bana da ver. Uf. Ne kadar da güzel hırsızım ya. Mükemmel. Son kez bir şey yapalım seninle. Kulübe gidelim aşkısı. Yemedik Allah be. Gel bakalım annem. Babasının kocası. Ya Habibi, bekletme sevdiğini. Dünya ölüyor ama bekletme sevdiğini. Ya Habibi, bekletme sevdiğini. Dünya dönüyor.
Gel şöyle modelim anne kız olarak. Bu neymiş? Neyse. Tın tı tın tı tın tın tı tın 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 tı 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 tın. I like this. Oh brew. I like this. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bu serilerin devamına gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.